1 Polyana Çağrı.
Ne haber?
Çağrı, şimdi sana birkaç soru soracağız. Oldu mu?
Olsun.
Çağrı, sevgilin seni terk etmiş, Mahmut'la çıkıyormuş.
Oğlum bir dakika, bu real mi?
Evet real. Olayı da nasıl anlattı biliyor musun Çağrı abi? Ben de o adamın yalancısıyım şu an. Dedi ki bir arkadaşları varmış. İsmini vermek istemiyormuş da Özgür falanmış galiba. O arkadaşları sürekli böyle her şey işte İzmir'e gitsen
İsmini vermek istemiyormuş. Özgürmüş, niye dedin amına koyayım? İsmini niye verdin çocuğun?
öyle dedi. İsmini vermek istemiyorum ama Özgür dedi. Yani dedi ki işte İstanbul'dan Mersin'e yürüyelim desen yürürüm diyecek bir adam. Yani öyle bir polyanacılık var onda dedi. Ben de onunla dalga geçmek için böyle bir video çektim dedi.
Dalga geçmek için.
Zorbalık yani dedi.
Onunla zorbalık için.
Ha, öyle dedi.
Bakalım.
Öyle dedi.
Bakalım abi. Bakalım abi.
Çekim 1 Polyana Çağrı.
Ne haber?
Çağrı, şimdi sana birkaç soru soracağız. Oldu mu?
Olsun.
Çağrı, sevgilin seni terk etmiş, Mahmut
<laughs> Şunu bir köşemde dursun da şu. Şu bir köşede dursun bir.
birkaç soru soracağız. Oldu mu?
Olsun.
Zil diyenler. Devam.
Çağrı, sevgilin seni terk etmiş, Mahmut'la çıkıyormuş.
Ya, olsun. Biraz da Mahmut ellesin yani. Olur.
Öyle diyor. Çağrı, iki dersten kalmışsın sen.
Ya daha 6 tane var, olsun ya. Yani <laughs> problem mi? <laughs> Problem değil.
Çağrı, gitarının bir telini kopartmışlar.
Ya daha 5 tane var ya. Ne diyorsun? <laughs> 6 telli benim gitarım.
Çağrı, ayaklarında mantar çıkmış.
Ya ne? Ya mantar dedin? Ne?
Özgür ha? Ya pezevenk her şeyi denemiş, her şey. <laughs> Her şey denenmiş, anladın mı? Tek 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 ne yol varsa her yol denenmiş. Clap. Clap. Dostuma. <laughs> Can you feel the ring? Can you feel the ring? <laughs> Aklıma o geldi birden. Dostuma büyük clap ya.
Var mı?